Herkese merhaba. Yaz ayları yaklaşırken herkes telaşlı bir şekilde kamping tesisi, tiny house tesisi kurmak için bize ulaşmaya başladı. Bu noktada arsa seçimi danışmanlığı hizmeti verdiğimizi ben birçok yayında bahsetmiştim. Parsellerinizin aynen insanların normal kimlikleri nasılsa parsellerinizin de aynı şekilde kimlikleri var. Dolayısıyla da şahıs arsalarında ya da herhangi bir özel kullanımlık satın alınmış arsada imar durumu şartı var. Parselinizin 1/1000 uygulama imar planı olması gerekiyor. Bu konuda bilgi sahibi olamıyorsanız eğer bizden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Tesis kurulması için öncelikle mimari projenizin yapılabiliyor olması lazım. Bu noktada biz Pdesgn Mimarlık ve Casa Lokomotif olarak hem arsa seçimi danışmanlığı hem de mimari proje hizmeti, bunun yanında iş ruhsatı alımı, tabii bunların hepsi bir süreç. Önce doğru parsel seçimi gerekiyor. Sonrasında mimari projenin hazırlanması, resmi kurumlardan onayların alınması, ardından da yerinde tesisin inşa edildikten sonra ya da bu mobil ev tesisi de olabilir. Bütün sistemin kurulduktan sonra sahada işler hale geldikten sonra iş yeri ruhsatının alınması ve sonrasında turizm belgesinin alınması şeklinde süreç var. Şimdi bugünden işte 2 ay sonrası için bir tesis kurmayı hayal ediyorsanız bu çok gerçekçi olmaz. Ve işletmelerin turizm belgesinin olma zorunluluğu var artık. Turizm tesislerinin turizm belgeli olması gerekiyor ki Avrupa standartlarında bir tesis olabilsin. Ülkemizde de yine bu tesislerin denetimlerinin yapılabilmesi gerekiyor. Sadece mimari tasarım servisiyle de bitmiyor aslında bu süreç. Tesisin de nitelikleri ve işletmesine yönelik de yönetmelikler var. Dolayısıyla bütün bu süreçler bir bütün. Bu süreçlerle ilgili hem danışmanlık, yani arsa seçimi danışmanlığı, hem de mimarlık hizmetlerini bizden alabilirsiniz. Ben buraya bizim web sitemizin adresini bırakıyor olacağım. İsmim Pelin Düştegör. Beni zaten tanıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.